Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Maçın sonunu bekleyemeden çıkmak zorunda kaldım. Yani Trabzonspor Başakşehir'e karşı 90 dakikada bir tane numunelik pozisyonumuz dahi olmadan maçı bitirdik. Başkana sormak istiyorum, şu yeni aldığı futbolcular var ya, hani dedi ya biz Trabzonspor'uz, asla zarar etmeyiz. Ya yetiştirip satarız ya geliştirip satarız. Şunların hangisini geliştirip satacakmış? Diabate. Sivasspor'da geçen sene oynayan futbolcu Diabate. Orta sahada işte yeni aldığımız Baker bilmem ne vesaire. Arkadaşlar yok yok yok, bunlarla olmaz. Bunlarla olmaz. Hocanın da zaten anladığım kadarıyla takımla beraber şey de tutmadı. Yani uyumu da tutmadı. Olmaz olmaz olmaz. Geçen sene biliyorsunuz standart bu. İlk gelindiği zaman herkes elinden gelen bir gayreti sarf eder. Ondan sonra bakar kendi derdine. Şimdi ilk yapılan transferler geçen yıl bakıyorsunuz fena değil. Bu yılkilere bakıyorsun fiyasko. Bunlar nasıl alınır? Ve aldığımız yerlere bakın, ikinci ligler. Yani Süper Lig'de değil, ha, Süper Lig seviyesinde değil. İkinci ligler. Bunları aldık. Biz bu takıma monte ettik. 4 maçını kazanamamış. Hiçbir maçını kazanamamış Başakşehir'e şurada boyun eğdik ve pozisyonumuz yok ha. Pozisyonumuz yok bir tane. Yeni aldığımız forveti gördünüz mü arkadaşlar? Ayakta duracak hali yok ya. Duruyor 1.90 boyunda vesaire. Ayaklar sıfır. Hız sıfır sıfır. Yani çok çok kötüyüz. Çok kötüyüz. Kesinlikle yönetim sınıfta kalmıştır. Özellikle gördüğüm kadarıyla yani başkan maça gelmemiş. Orada Mehmet Yiğitalp zannediyorum vardı. TFF Başkan Yardımcısı vesaire vardı işte, gelmiştir maça. Arkadaşlar yok yani olacak olan iş değil. Bu olacak olan iş değil. Bu yönetim, bu hoca ile ve bu transferlerle beraber bu yıl takımdan bir şey beklemenize gerek yok. Ama şunu ben söylüyorum, onu da söyleyeyim. Takımın başına şayet en azından bizi bilen, bizim dilimizden anlayan ne olabilir? Şu anda İstanbulspor'un hocası Fatih Tekke. Mesela bana göre takım başında bir şey yapabilir mi? Yok arkadaşlar, yapamaz. Ama en azından bundan, yani şu anki durumdan iyi olur, onu söyleyeyim size. Ama takım çok kötü. Yani transferleri fiyasko. İşte sordular Sefa Sefa nasıl diye. Sefa çok kötü arkadaşlar. Ama yenidir hani genç çocuk. Bir tane şutu var ha. Trabzonspor'un tek şutu da o bu arada, onu da söyleyeyim. Trabzonspor'un tek şutu Sefa'nın attığı şut. Başka da yok. Baktığınız zaman bugün işte bizim sol bek, iddia ediyorum size. Bunu ara ara diyorum ama yine söyleyeyim. Yani amatörde, bizim Trabzon amatörde o sol bekin oynama şansı çok zor. Çok zor. Oynayamaz. Veya şöyle diyeyim, yani madem bu adamlar var gerek yok ki. Bizim altyapıdaki futbolcuların hepsi, bakın diyoruz ya mesela kötü. Hepsi bunlardan iyidir. Gerek yok, niye para veriyorsun ki? Sonra başkanım bir şey söyleyeceğim. Yani seviyoruz biz seni, destekledik. Ama şu şeyden vazgeçin. İşte Trabzonspor'un borcu şuydu, şuraya getirdik. Ya taraftar Trabzonspor'un borcunun nereden geldiğine bakmaz. Trabzon adam başarıya bakar ya. Galatasaray'ın bizim 3 katımız, 5 katımız. Ben başarıya bakarım. Ya ben taraftarım. Sen Trabzonspor'un borcunu sıfıra düşürsen bir sportif başarı olmaktan sonra ya bana ne? Hiçbir bana göre hiçbir anlamı yok. Çünkü söyleyeyim size, Türkiye'de yıllardır borç oluyor. Sonra ne oluyor? Siyasiler geliyorlar. Tamam bakalım bu borcu silelim. Şu vergiyi silelim. E zaten siyasiler borcu ayarlıyorlar. Sizin gelip de başkan, yönetim olarak bir şey yaptığınız yok. Trabzonspor'un borcunun bu seviyelere veya sponsorlarını kimlerin bulduğunu artık herkes biliyor. Gerek yok ki yani buna. Siz başkan olarak en iyisini gidip alacaksınız ya. İşiniz bu. Borç silmek. Ne borcu ya? Siyasiler zaten borcunuzu siliyor. Sizin bir şey yaptığınız yok ya. Kendi kendinizi kandırmayın lütfen ya. Yani söylenecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu anda yani bu şekilde devam etmesi hem hocanın hem yönetimin gitmesi demek. Başka bir şey demek. Ha giderse ne olacak? Daha mı iyi olacak? Yok, daha da iyi olacağı da yok. Ama şu andaki hocanın, yani İngiliz bir hoca biliyorsunuz. Başarılı olmasını da çok istiyordum ama yok yani. Demek ki Türkiye'ye uygun değil. Türkiye'yi bilen, Trabzonspor'u bilen, o hırsı verebilecek birilerinin gelmesi lazım. Çünkü Trabzonspor yenik durumdayken bile bir türlü hani bir baskıya alayım işi yok. Herhangi bir böyle bir problem, yani hep problem. Baktığınız zaman da hoca açıklama yapıyor maçtan sonra diyelim, birkaç maçta açıklama yapıyor biliyorsunuz. Takımdan memnun. Şimdi şu maç açıklamasını bilmiyorum. Bakalım ne açıklayacak. Adam yani takım rezil. Erzurumspor'a yenilmem ne, takımdan memnunum diyor. Yani değişik. Çok değişik yani. Anlayamadım ben. Neyse arkadaşlar, durum bundan ibaret. Yine ara ara bir araya geliriz. Ama takımın durumu vahim yani. Maalesef. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kafanıza takmayın diyeyim artık yani, diyecek de hiçbir şey yok. Çünkü bu sezon bu böyle gidecek. Yani görüntü bu şekilde. Maalesef böyle. Hadi hayırlı akşamlar.